Biz hep beraber çözdük her şeyi Ferit. Bunu da beraber çözeriz biliyorsun.
Dedem ölüyor.
Ne?
Tedaviyi yarıda bırakmış. Hastalık.
Aklımdan geçenleri okumayı.
Ben de boş değilim yani biliyorsun.
Dizinin yeni bölümünde Halis Ağa'nın sağlık durumu giderek kötüleşirken onun tedaviye karşı duyduğu umutsuzluk aile içinde büyük bir krize yol açıyor. Özellikle torunu Ferit, dedesinin hastalığı karşısında çaresizlik ve öfke arasında gidip gelirken Seyran ile birlikte onu ikna etmek için büyük bir mücadeleye girişiyor. Halis Ağa tedavi olmayı reddederken sadece fiziksel acıyla değil, iç dünyasında büyüyen yalnızlık ve tükenmişlik hissiyle de boğuşuyor. Ancak Ferit ve Seyran onu hayata yeniden bağlamak için ellerinden geleni yapmaya kararlılar. Öte yandan Halis Ağa'nın hastalığının ciddiyeti tüm aile bireylerini derinden etkiliyor. Yeni bölümde izleyicileri derinden sarsacak olaylar yaşanacak. Videonu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.